Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile geldim. Ee, bu sefer sarımsak saklama videosunu Instagram'da paylaştığımda çok beğeni aldı. Ben de buraya da atmak istedim. Benim eşim çok fazla sarımsak tüketmediği için, hatta hiçbir şekilde sarımsak yemediği için bizim evde çok sarımsak tüketilmiyor. Bir kilo sarımsak aldığım zaman çok uzun zaman gidiyor. Onun için çürümemesi için böyle bir yöntem keşfettik. Evvela sarımsakları suya ısladım kolay soyulsun diye. İkiye bölerek soyuyorum ben. Daha sonra blender'a aldım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bu tuz eklememin sebebi, tuz eklediğiniz zaman buzluğa attığınızda donmuyor. Kavanoza koyup kaldırıyorsunuz ve donmuyor. Daha sonra mikserde çektim tuzla birlikte sarımsakları blenderda çektim. İyice böyle e, macun haline gelmek üzere oluyor zaten, bayağı geliyor. Daha sonra birkaç defa karıştırarak çektim. Ve en son saklamak istediğim kabın içerisine koydum ve buzluğa kaldırdım. Kıvamına bakmak isterseniz en sonunda kaşıkla gösteriyorum zaten. Kıvamı gayet güzel. İstediğiniz şekilde çıkartıp buzluktan kullanabilirsiniz. Deneyenler şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, hayırla kalın.